Merzifon'da Meka Kablo'dayız. İki kardeş diyebilecek kadar iddialıyım. İki dostun yıllar önce kendi çalıştıkları fabrikadan mesaiden sonra 60 metrekare bir iş yerinde başladıkları hikayenin nereye evrildiğinin en somut göstergesi. Omuz omuza samimiyetle işini dertlenerek yola koymanın sonucu burası. Meka Kablo gerçekten çalışanlarının verdiği üstün uğraşla bugün zor şartlarda da olsa, zor günlerde de olsa ayakta ve hiç şüphe duymuyorum ve altına imza atarım, ilerleyen süreçte yeniden çok daha yüksek çalışan sayısıyla, çok daha yüksek üretim kapasitesiyle hak ettiği yere gelecek diyorum ama bir gerçeği de söylemeden geçemeyeceğim. Bu arkadaşlarımızda, bu kardeşlerimizdeki umut ve işlerine olan inanç, samimiyetle ve şeffaflıkla süreci yönetme iradeleri bende fazlasıyla hayranlık uyandırdı. Allah hayırlı işler, bol kazançlar versin diyorum. İçinden geçtiğimiz bu zor dönemde, ülkemizin finans piyasalarının içinden geçmiş olduğu zor dönemde bu ve buna benzer işletmelerimizin ayakta kalması için bizler de elimizden ne geliyorsa yapmaya her zaman hazırız diyor.